Ay aşkım, yani bana bay geldi. Bir an önce atalım kendimizi dışarı.
Vallahi haklısın aşkım. Babacığım, biz biraz erken çıkalım diyoruz.
Çıkarlarsa vururum seni. Hayır, çıkamazsınız.
Lan ne oluyor sana? Her şeye olmaz, her şeye hayır.
Hakikaten baba ya. Sana ne ki yani?
Nurhan sanki biraz fazla tuhaf davranıyormuşsun gibi geldi bana.
Hadi Sarp çıkalım bir an evvel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çıkamazsınız. Misafirimiz var canım. Aa! Serpil Hanımcığım size soruyorum. Misafir varken hiç çıkılır mı Allah'ın sen? Bakınız, duyulur, buyulur. Sansasyonel olursunuz. Sansasyon olur. Sosyetenin diline düşersiniz vallahi. Misafir varken evden çıkmak olur mu hiç?
Nurhancığım, biz daha öncesinden rezervasyon yaptırdık. Anlatabiliyor muyuz yani?
Tamam. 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 Tamam o zaman buldum. Buldum. Size bir tane bilmece soracağım. Eğer cevabı bilirseniz gidersiniz ama bilemezseniz gidemezsiniz. Anlaştık mı?
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Ay ben çok severim bilmeceleri. Tamam hadi sor.
Ama şimdi eğer Sarp Bey derse ki benim böyle zeka bilmecelerine falan kafam basmaz falan derse hiç sormayayım.
Niye basmasın canım? He, tamam.
Hadi sor bakalım şu bilmeceni.
Baştan uyarayım. Çok ilginç, çok çok tuhaf bir soru olacak bu. Çünkü ben sabahtan beri kafayı yiyorum.
Ya uzatma, soracaksan sor da hadi.
Soruyorum. Efendim, günlerden bir gün iki kişi sokakta karşılaşıyor. Küçük olan büyüğün oğlu. Ama büyük olan küçüğün babası değil. Nasıl oluyor bu? Annesiymiş. Annesi mi? Ah, tabii. Ah, tabii ya. Babası olmadığına göre tabii ki annesiymiş. Ya kanka ne kadar basit bir soruymuş bu. Yalnız hepinize bravo. Anında bildiniz ya kanka, biz böyle nasıl donduk kaldık ya. Hiç kafamız çalışmıyor vallahi.
Nurhancığım erkek egemen toplum olmanın sonucu. Kadınlar hiç akla gelmiyor maalesef.
Doğru. Gördün mü kanka, ikimiz de donduk kaldık vallahi ya. <laughs> Hiç aklımıza gelmedi.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.